Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'teki haftalık indirimleri incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz indirimlerin hepsi on iki Kasım tarihine kadar geçerli olacak. Sizler de ihtiyaçlarınız doğrultusunda Şok Market'lerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak atıştırmalık ürünlerden başlayalım. Ülker markasının bisküvileri indirime girmiş dörtlü paket. Şöyle muzlusu var ve kakaolusu var. Bir de şöyle sadesi var ve fiyatları da yirmi altı lira elli kuruşa inmiş. Bu tarafa bakalım. Ülker rulo katlarda indirime girmiş yüz yetmiş gram. Fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da dokuz kat gofretler var. Fiyatları da yirmi beş liradan on dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Çikolatalarda ise metrolar indirime girmiş ve bir liralık bir indirimle sekiz buçuk liraya inmiş. Aşağı rafta da Ülker pikolar var. Bunların da fiyatları beş lira yetmiş beş kuruştan dört lira doksan beş kuruşa inmiş. Ve şöyle hobi fındıklı barlar. Bunlar küçük çikolatalar ve iki yüz elli gram, fiyatları da altmış altı lira elli kuruştan elli beş liraya inmiş. beş litrelik sakızların fiyatı da otuz dört lira elli kuruştan yirmi yedi liraya inmiş. Çamlıca markasının bir buçuk litrelik limon aromalı gazozları da otuz altı liradan yirmi beş liraya inmiş. Ülker tereyağı kase margarinler iki yüz elli gram ve fiyatı da otuz beş liradan otuz lira elli kuruşa inmiş. Bu tarafta da Besel markasının kase margarinleri var. Bunlar da beş yüz gram ve fiyatları da altmış altı lira elli kuruştan elli altı lira doksan kuruşa inmiş. Gedik markasının piliç şinitselleri yedi yüz gram, bunlar da fiyatları da seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş dokuz liraya inmiş. Yoğurtlara baktığımız zaman Mis markasının bir buçuk kilogramlık yoğurdunda bir indirim görüyoruz. O da şöyle yarım yağlı homojenize yoğurt. Fiyatı da elli üç lira elli kuruştan kırk üç lira elli kuruşa inmiş. Peynirlerde ise Mis markasının tam yağlı dil peynirleri var. iki yüz elli gram bunlar da ve fiyatları yetmiş iki lira doksan kuruştan altmış bir lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca örgü peynirlerde indirime girmiş, burada kalmamış. Onların da fiyatı yine altmış bir lira doksan kuruşa inmiş. Peynirlerden devam ediyoruz. Burada Mis markasının tam yağlı süzme beyaz peynirleri var. beş yüz gram ve fiyatları da yetmiş dört lira elli kuruştan elli dokuz lira elli kuruşa inmiş. Aşağı tarafta da bir peynir çeşidi var. Ona bakalım. İçim markasının beyaz peynirleri. Bunlar da tam yağlı ve bir kilogram. Fiyatları da yüz doksan dokuz liradan yüz yetmiş beş liraya inmiş. Burada ise Duranlar markasının rulo süt kaymakları var.
yüz elli gram ve fiyatı da altmış lira elli kuruştan elli lira doksan kuruşa inmiş. Ülker markasının üç yüz elli gramlık şoko kremleri de indirime girmiş. Şöyle bunlar küçük, dediğim gibi üç yüz elli gram. Fiyatları da seksen dokuz lira doksan beş kuruştan altmış dokuz lira doksan beş kuruşa inmiş. Ayrıca burada harnup pekmezi de varmış. İndirime giren fakat ondan kalmamış ve fiyatı da elli sekiz lira on kuruşa inmiş. Deren markasının beş yüz gramlık çayı indirimde bu hafta. Gördüğünüz gibi Filiz siyah çay ve fiyatı da elli yedi lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruşa inmiş. Ve Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının on ikili Türk kahveleri var. Bunların da fiyatı kırk dokuz lira doksan beş kuruştan kırk dört lira doksan kuruşa inmiş. Tat markasının ketçap çeşitleri de indirime girmiş. Bunlar da üç yüz doksan gram. Acılı ve acısız çeşidi var ve fiyatları da kırk dokuz lira doksan beş kuruştan otuz dört lira doksan kuruşa inmiş. Bizim Vatan markasının biber salçaları da indirime girmiş fakat burada kalmamış. Şöyle altı yüz elli gramlık kavanozlardaymış. Fiyatları da elli üç lira elli kuruştan otuz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Kanalımdaki shorts videosunu izleyen arkadaşlar bilir. Bugün Şok Market'te beş kilogramlık unun fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruşa inmişti ve gördüğünüz gibi kalmamış. Ayrıca yarın hangi ürünü indirimde merak ediyorsanız shorts videolarımda takip etmeyi unutmayın. Bu deterjan çeşitlerinde de indirimler var. Hemen şöyle bakalım. Perwoll markasının deterjanları indirime girmiş. Bunlar kaç litre? iki nokta yedi litreymiş ve kırk dokuz yıkama. Renkler için var ve siyahlar için var. Fiyatları da yüz elli beş liraya inmiş. Bu tarafta da Tursil markasının deterjanları var. İndirime giren. Bunlar da otuz üç yıkamaymış. Fiyatları da yüz on bir liraya inmiş. Ve Persil markasının deterjanı da indirime girmiş. Bu da yirmi altı yıkama ve fiyatı da yüz otuz iki liraya inmiş. Mintax markasının kireç ve pas çözücüleri de indirime girmiş. Geçen hafta Porçöz markası indirimdeydi. Litre ve fiyatları otuz üç lira yirmi beş kuruştan yirmi sekiz liraya inmiş. Sensodyne markasının yetmiş beş millik diş macunları da indirime girmiş ve fiyatları da yüz on dört lira doksan kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve burada ise Dido çikolatalar var. İndirime giren gördüğünüz gibi. Fiyatları da on dört lira elli kuruştan on üç lira elli kuruşa inmiş. Raffaello markasının Hindistan cevizi topları da indirime girmiş. İçerisinde dört adet var. Fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi üç lira yirmi beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.